Tera Sohbetlerine hoş geldiniz. Merhaba Enver.
Merhaba Tuğçe.
Bu hafta TCMB haftası bizim için. Yarın PPK toplantısı var. Nisan ayında faiz oranlarında 100 baz puan indirim yapmıştı TCMB ve açıklamalarında net bir mesaj vermese de faiz indirimlerine kapıyı açık bırakmıştı. Sence yarınki toplantıdan ne çıkar Enver? Beklentilerini alalım.
Evet, biz yarınki toplantıdan 50 baz puanlık faiz indirimi bekliyoruz. Hatta en az 50 baz puanlık bekliyoruz. Yani bunun üzerinde bir oran gerçekleşirse de şaşırmayacağım. Tabii TCMB'nin dayanakları var buna ilişkin olarak. Zaten enflasyon raporunda da bunun üzerinden ayrıntılı bir şekilde geçilmişti. Malum enflasyonu aşağı ve yukarı doğru etkileyen faktörler bir arada. Neler aşağı doğru etkiliyor? Bir, yavaş ekonomiden dolayı durgunluk, düşük talep etkisi. Çünkü şu an enflasyon yaratacak bir talep ortamı söz konusu değil. Ama tabii biz genelde enflasyon tarafında maliyet anlamında sıkıntı yaşadığımız için maliyetleri etkileyecek kalemler daha önemli. Bu çerçevede özellikle emtiada, enerjide fiyatlardaki düşüklük bizim avantajımız olan bir konu olarak görünüyor. Ve yine işin maliyet tarafına baktığımız zaman kur özellikle ki TL'deki değer kaybı bu noktada sıkıntı yaratan bir boyuttaydı. Ancak son tabii volatilite önleyici tedbirlerle beraber biraz da tabii bunun işin içerisinde swap anlaşması beklentileri var. TL'nin değer kazanması, stabilize olması, oynaklığının azalması bu noktada kur tarafından gelebilecek enflasyonist etkiyi de şimdilik sınırlamış görünüyor. Merkez Bankası özellikle enflasyon rotası anlamında yılın ikinci yarısında aşağı doğru hareketin ağırlık kazanmasını bekliyor. Zaten buna dayanarak yıl sonu enflasyon beklentisi 7.4'e revize edildi. Ki yıl sonunda Merkez Bankası zaten enflasyonun 7.4'e gerileyeceğine inanıyorsa bu teorik olarak zaten faizleri o noktaya doğru indirmeye devam edecek demektir. Hatta bu işi enflasyon beklentisi üzerinden, yani geleceğe dönük enflasyon beklentisi üzerinden yürüttüğü için de bu noktada belki tabii daha aşağısına indirmesi vesaire durumları da olabilir. Ama tabii enflasyonu etkileyen değişkenlere dikkat etmek gerekiyor. Kur tarafında, maliyet tarafında, mesela pandemi sonrasında da normalizasyon sürecinde Birikimli talebin etkisiyle, kısılan hizmet ve üretim arzının etkisiyle fiyatlar ne gibi bir denge noktası oluşturacak? Yani yeni bir denge noktası oluşturması beklenir bu bağlamda. O yüzden enflasyonun aslında normalizasyon döneminde nereye oturacağı konusu da çok önemli bu çerçevede. Dolayısıyla ben enflasyon açısından aşağı yukarı yönlü riskleri bir arada görmeye devam ediyorum. Ve bu yüzden yıl sonuna ilişkin enflasyon beklentilerimi de henüz aşağı yönlü revize etmiyorum bu çerçevede. Ama Merkez Bankası'nın bakış açısından bakacak olursak evet, gevşeme döngüsü devam edecek görünüyor. Dünyada da zaten şu anda para politikalarının ekonomiyi destekleme rotasında ilerlediğini düşünecek olursak bu zaten sıfır faiz, işte sıfıra yakın faiz ya da sıfırın altında faiz durumu bir hareket alanı yaratıyor bu çerçevede. Tabii biz sermaye hareketleri normale dönerse biraz bu küresel düşük faiz ortamının pozitif etkilerini sağlarız. Yoksa şu an tabii ki reel ekonomi anlamında dünyadan ayrışan bir noktada değiliz elbette. Bu çerçevede yarın Merkez Bankası faiz indirim döngüsüne devam edecektir. Zaten üst üste 9. indirim olacak yapacak olursa. 50 baz puan beklentimiz üzerine dair bir ihtimali de dışlamıyoruz.
Enver, zaten bizim Twitter'da yaptığımız ankette de şu an 50 baz puan üstü faiz indirimi önde gidiyor. Açık ara yani.
Evet, yani beklenti zaten belli. Merkez Bankası'nın para politikası rotası belli. Bu çerçevede de zaten genel anlamda da oluşan piyasa beklentisini yansıtan bir sonuç olmuş diyebiliriz.
Enver, peki kurda dün İngiltere ve Japonya ile swap anlaşmasında sona yaklaşıldığına dair haber akışlarıyla gerileme gördük. Swap anlaşmalarıyla ilgili haber akışları TL açısından yakından izlenmeye devam edilecek gibi duruyor. Bu sabah Katar'dan 10 milyar dolar ek swap yerli para karşılığı geldi. Az önce Anadolu Ajansı'nın bir haberi vardı, hazine kaynaklarından bir son dakika. Katar'ın ardından diğer ülkelerle de swap görüşmelerinin sürdüğüne dair. O taraftaki gelişmeleri nasıl görüyorsun Enver?
Evet, İngiltere-Japonya haberleri bir heyecan yaratıyor. Tabii swap'ın G7'den sağlanması anlamında ve direkt dolar swap'ı yapılabilecek olması anlamında. Çünkü İngiltere ve Japonya merkez bankaları direkt olarak Fed'le de swap hatları olmasından dolayı bu noktada dağıtıcı bir konumda olabilirler. Ve bence asıl ihtiyacımız da buradan karşılanacak diye düşünüyorum. Katar'la olan swap hattı bizim 2018 yılında oluşturulmuştu. Bugünkü anlaşmayla beraber 3 katına çıkarılmış oldu. Bu 15 milyar dolarlık swap yerel paralar üzerinden olan bir swap. Yani Türk lirası Katar riyali swap'ı şeklinde 15 milyar dolara denk gelecek şekilde. Ama tabii daha çok bu iki ülke arasındaki Yerel paralar üzerinden ticaret anlamında anlam oluşturabilecek bir
Ticareti kolaylaştırmak anlamında değil mi?
Evet, Katar Riyali malum convertible bir para birimi değil. Bu noktada tabii geçerliliği olan, rezerv para niteliği olan, ki rezerv para dendiğinde akla zaten dolar geldiğinden dolayı bizim direkt dolar swap'ı alabileceğimiz ülkelerle swap anlaşması yapmamız bu noktada oldukça önemli. Tabii bir kısa vadeli döviz finansmanına erişim ihtiyacımız söz konusu. Yoksa swap'ı elbette bir kalıcı çözüm olarak bu noktada <coughs> görmüyoruz. Ancak tabii ekonominin, hazinenin kısa vadeli yükümlülükleri çerçevesinde bu döviz finansmanına erişim gerekli bir nokta. Ve bizim o döviz girişini hissedebileceğimiz bir meblağ olması gerekiyor. Yani yaratılacak likidite, katlanılacak borçlanma maliyeti konusu bu noktalarda oldukça önemli. Yani swap anlaşması tarafında vade sonunda bu para takasının tersi gerçekleştiği zaman orada bir faiz ödemesi durumu da söz konusu oluyor. Dolayısıyla o borçlanma maliyetlerinin tabii makul seviyelerde olması bu çerçevede önemli olacak. Dediğimiz gibi swap beklentileri bir heyecan yaratıyor. Ancak tabii realize olma açısından bu swap'ın G7'den gelecek bir swap olması bu noktada oldukça önemli ve tabii ki İngiltere ve Japonya ön plana çıkan merkez bankaları olmaları itibariyle daha fazla heyecan yaratıyor elbette.
Tabii böylelikle finansal istikrara da destek sağlanmış olacak. Teşekkürler Enver. Bu haftaki ekonomik görünümü konuştuk. Bir sonraki Tera sohbetlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.